Ben ne yapayım?
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Çok yoruldum. Bilal Bey merhaba, nasılsınız?
Siz iyi misiniz?
İyisin. Yılmaz abinin peşinde koşarken. Ben tabii konuşamıyorum.
Ya toplumsal olaylar falan çok fena zaten. Kimsenin bir şey konuşasımız yok. Cannes'daydık, geldik. Güzeldi. Ama tabii böyle olunca insan üzülüyor.
Evet.
Lanetliyoruz her yerde böyle şeyleri. Umarım
Yılmaz Bey'le birlikte gayet güzel dakikalar, gayet de güzel saatler, güzel günler geçirdiniz.
bir nefeslen ya. <laughs> Mustafa bir nefeslendi.
Evet. Zaten dediğimiz gibi bu olaylardan sonra da çok fazla konuşmaya gerek yok ama
Maalesef.
kız arkadaşınıza gitti. Onu da bir görseydik aslında.
<laughs> Sizden kaçıyor, benden değil.
Ah!
Arkadaşlar, güzel şeylerden bahsetmeyi istiyorum ama maalesef edemiyoruz.
Evet, çok güzel de tepkiler aldınız. Cannes Festivali'nde.
Bir değeri olmuyor böyle şeylerin maalesef. Ülkemizi temsil ederken ülkemizin bu durumda olması hoş değil.
Bayağı bir kalabalık valizle gittiniz ama.
Evet. Evet.
Peki bu kadar o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Çok sağ olun.
Ne olur ya Mustafa, kusura bakma.
Tamam, tamam. Yok estağfurullah.
İyi misin abi? Ben çok iyi değilim ya. Kötü yani. Bir gün o oluyor, bir gün bu oluyor, bir gün başka bir şey oluyor. Yani moraller bozuluyor. Tamam abi, indir abi.